İlk defa sigortalı çalışmaya başladığında çırak, aday çırak yahut da stajyer olarak başlayan kişilerin emeklilikte yaşa takılıp takılmadıkları, erken emekli olup olamayacakları çok merak edilen bir konu. Ülkemiz sosyal güvenlik sisteminde stajyerler, çıraklar, aday çıraklar ve mesleki eğitim gören öğrenciler hakkında kısa vadeli sigorta kolları uygulanmakta. Yani halk arasında bilinen adıyla emekliliğe yarar sigorta günleri birikmiyor. Bu emeklilikte yaşa takılma açısından çok önemli. Zira bin dokuz yüz doksan dokuz Sosyal Güvenlik Reformu öncesinde stajyer yahut çırak olarak çalışmaya başladıysanız bu başlangıç süreniz emekliliğiniz için başlangıç kabul edilmemekte. Yani uzun vadeli sigorta kollarına tabi olarak çalışmaya başladığınız, normal sigortalı olduğunuz tarih emeklilik için geçerli. Bu da şu demek, stajyerler emeklilikleri açısından daha erken günde emekli olma imkanına sahip değil.